İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün on yedi Kasım iki bin. yetmiş sekiz yıl önce bugün İstanbul'dan bir gemi kalkıyordu. Malaya isimli zırhlıyla bir Osmanlı padişahı gözyaşlarıyla vatanından ayrılıyordu. Tek tesellisi var. Vatan toprakları kurtulmuştu. Şahsi serveti dahil hiçbir şeyi eline sürmeden vatanını terk ediyordu. Oysa saraydaki bütün kıymetli eşyaları, bütün hazineyi götürmesi için karşısında hiçbir engel yoktu. İstanbul'dan sessiz sedasız ayrılan geminin mahzun yolcusu, Osmanlı Devleti'nin son padişahı altıncı Mehmet Vahdettin'di. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün on beş Kasım iki bin. on yedi yıl önce bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti resmen kuruldu. Aslında Kıbrıs'ın bağımsızlık müjdesi bir gece ansızın Kıbrıs'a çıkan Türk askerleriyle, yani Kıbrıs Barış Harekatı ile başlıyordu. Çünkü Türkiye Kıbrıs'ın garantörüydü. Uluslararası platformda Kıbrıs Harekatı için dayanak olan garantörlük sıfatı aslında yüzyılları aşan dini ve milli birliğin simgesiydi. Çünkü Kıbrıs Türkiye için yavru vatandı. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün yirmi Kasım iki bin. yetmiş sekiz yıl önce bugün Türk milletinin kaderini değiştirecek olan Lozan Antlaşması'nın ilk görüşmeleri başladı. Bu görüşmelerle İstiklal Savaşı'ndan yeni çıkmış ve memleketinden çelik iradesiyle düşmanı kovmuş bir milletin kaderi oylanacaktı. İngiltere, Fransa, Yunanistan gibi devletler Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine istedikleri her şartı kabul ettirebileceklerini düşünüyorlardı. Fakat Türk Cumhuriyeti'nin cesaretini ve kararlılığını unutmuşlardı. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün otuz Kasım iki bin. Kudüs yüzyıllardır Osmanlı yönetimindeydi. Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler tarafından oldukça önem taşıyan bu şehir herkesin ziyaretine açıktı. Zaten günümüz tarihçileri de Kudüs'ün en huzurlu yıllarının Osmanlı dönemi olduğu konusunda mutabıktır. Ancak Rusya öteden beri tanzimatçıların aleyhindeydi. Tanzimat hareketine son vermek ve Osmanlı Devleti ile savaşmak için bahane arıyordu. Nihayet Rus Çarı birinci Nikola, Kudüs'te Ortodoks Hristiyanlarına baskı yapıldığını ve Katolik Hristiyanlarının korunduğunu ileri sürdü ve bunun üzerine Osmanlı Devleti'ne bir nota verdi. Tabiatıyla Osmanlı Devleti bu notayı reddetti. Sonuç olarak Sinop baskınına ve binlerce vatan evladının hayatına mal olan Osmanlı-Rus Savaşı başlıyor. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün sekiz Aralık iki bin. Günümüzden üç yıl önce bugün İstanbul'un bin dokuz yüz doksan dört yılında seçilen belediye başkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında okuduğu bir şiir sebebiyle soruşturma açıldı. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün on bir Aralık iki bin. bin dokuz yüz altmış iki yılında Milli Güvenlik Kurulu resmen faaliyete geçti. Cumhurbaşkanı'nın başkanlık ettiği Milli Güvenlik Kurulu'nun kararları tavsiye niteliğindedir.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün on üç Aralık iki bin. Osmanlı Devleti'nin yirmi dördüncü padişahı birinci Mahmut günümüzden iki yüz kırk altı yıl önce bugün hayata gözlerini yumdu. Osmanlı Devleti'nin oldukça karışık bir döneminde tahta geçen padişah, Patrona Halil isyanı ve Rus Savaşı gibi oldukça talihsiz olaylar yaşadı. Ama yirmi dört yıl tahta kalan birinci Mahmut, memleketin fikri ve ilmi kalkınmasında büyük rol oynadı. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün on dört Aralık iki bin. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmış, binlerce vatan evladı ve ülke topraklarının büyük bir kısmı kaybedilmişti. Birinci Dünya Savaşı'nın bitiş belgesi olan Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasıyla da İtilaf Devletleri Osmanlı topraklarına saldırıya geçmişti. Şehirler yakılıyor, katliamlar yapılıyordu ve günümüzden seksen iki yıl önce bugün İtilaf Donanması İzmir Limanı'na girdi. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün on beş Aralık iki bin. Günümüzden iki yıl önce Amerika Birleşik Devletleri belli periyotlarla başvurduğu gövde ve güç gösterisi için yine devredeydi. Bir gece yarısı Bağdat'ı bombalayan Amerika bu seferki saldırıyı doksan birdeki gibi dünya ile birlikte değil, dünyaya rağmen gerçekleştiriyordu. Beyaz Saray Oval Ofis skandallarıyla sarsılırken Bağdat yanıyordu. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün on yedi Aralık iki bin. Günümüzden yedi yüz yirmi yedi yıl önce bugün vuslatı özleyen bir aşık en sevdiğine kavuştu. Onun bütün hayatı insanlara doğru yolu göstermekle geçmişti. Ve o yüzyıllar önce bugün sevdiklerinin gözyaşları arasında bu dünyadan ayrıldı. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün yirmi Aralık iki bin. Günümüzden on sekiz yıl önce bugün Yükseköğretim Kurulu çıkardığı kılık kıyafet yönetmeliği ile başörtüsünü yasakladı. Herkesin karşı olduğu ama kimsenin vazgeçemediği kurumlardan biri olan YÖK varlığını on iki Eylül'e borçlu. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün on dokuz Aralık iki bin. Günümüzden üç yüz doksan yedi yıl önce bugün Osmanlı Devleti'nin on üçüncü padişahı Sultan üçüncü Mehmet hayata gözlerini yumdu. Osmanlı Devleti'nin duraklama döneminde tahta geçen padişah kötü gidişatı önleyemedi ama toprak kaybını da büyük oranda azalttı. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün yirmi beş Aralık iki bin. Günümüzden yirmi yedi yıl önce bugün tarihimizin önemli simalarından olan İsmet İnönü hayata gözlerini yumdu. Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün en yakın silah arkadaşı olan İnönü, Cumhuriyet döneminde de siyasi arenada yerini aldı. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün yirmi altı Aralık iki bin. Günümüzden yetmiş yedi yıl önce bugün Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk genel af yasası kabul edildi. Günümüzde de oldukça tartışılan konulardan biri olan af konusunda en can alıcı nokta kader kurbanları ile suç çetelerinin ayrımını yapmak.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün bir Ocak iki bin. Günümüzden bin üç yüz yetmiş yıl önce bugün İslam peygamberi on bin kişilik bir ışık ordusuyla Mekke üzerine yürüyordu. Büyük vuslat gerçekleşecek, Mekke fethedilecekti. Bugün Müslümanların en kutlu günüydü. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün sekiz Ocak iki bin bir. Günümüzden elli beş yıl önce bugün Türkiye'nin çok partili hayata geçiş simgesi olan Demokrat Parti kuruldu ve Demokrat Parti'nin ilk genel başkanlığına Celal Bayar getirildi. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün on beş Ocak iki bin bir. Günümüzden beş yüz kırk iki yıl önce bugün Türk tarihimizin en önemli mutasavvıf ve hekimlerinden biri olan Akşemseddin Göynük'te hayata gözlerini yumdu. Akşemseddin İstanbul'un fethine de katılmıştı. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün yirmi iki Ocak iki bin bir. Günümüzden dört yüz seksen beş yıl önce bugün Türk tarihine altın harflerle yazılan Ridaniye Savaşı meydana geldi. Büyük Padişah Yavuz Sultan Selim'in yönettiği ordunun şahlanışı ile Mısır tamamen fethedildi.